Evet. Active Reading ve Detailed Reading kısmında kalmış idik. Buradan devam edelim. Tabii Active Reading yaparken ne dedik? Baştan aşağı okuma yapmalıyız. Bunun kolay bir yöntemi yok dedik. Detailed Reading yaparkense önce bir skimming yardımı alırsak bize zaman kazandıracağını, daha verimli, daha odaklı ve daha kaliteli bir okuma yapabileceğimizi söyledik. Hemen şöyle bir web sitesi üzerinden örnek vermiştik. Buradan devam edelim. Bakalım bunun uygulamasında nasıl oluyor diye bakalım. Şöyle, örneğin biz vize olarak startup vizanın bize uygun olacağını düşünmüş olalım. Dolayısıyla startup vizasına bakmak istediğimizde overview'undan tutun da eligibility, knowledge, documents, apply, işte yöntemler ve partner ve children'la alakalı, yani eş veya işte partnerlerle ve çocuklarla alakalı durum ve vizanın daha sonra başka bir vizeye ya da elinizdeki bir vizanın bu vizeye çevrilmesiyle ilgili konularla ilgili olmak üzere başlıklar mevcut. Sizi ilgilendiren neydi? Finansal olarak kaç paraya ihtiyacınız var? Bunu merak ediyorsunuz. Dolayısıyla eğer bu vizeyle ilgili boşsak, herhangi bir şey bilmiyorsak baştan aşağı zaten bütün kısımları okuyacağız. Ama eğer bizim niyetimiz, bizim derdimiz buradan finansal kısımları çıkarmaksa yapmamız gereken şey birazcık özelleştirilmiş alanlara gitmek. Peki finansal yeterliliği biz nereden anlayabiliriz? Finansal olarak kaç para ihtiyacımız olduğunu tabii ki buradaki eligibility ya da işte gerekli olan diğer başlıklar olmak üzere bakabiliriz. Ama eligibility muhtemelen bize daha yakın olacaktır. İşte en az 18 yaşında olmamız gerektiği, işte bir takım İngilizce bilgi ve yeterliliğini sağlamamız gerektiği, işte yeterince finansal anlamda kendimizi destekleyebilecek personal kazançlarımızın, savinglerimizin, işte bakın financial olarak bulmadık, para olarak bulmadık, saving kelimesiyle bulduk, olması gerektiğini gördük. Dolayısıyla burada finansal olarak ne bulmamız gerektiğini anladık. Dolayısıyla ne var burada? Bir link verdi. İşte özel gereklilikleri buradan inceleyebilirsiniz dedi. Ve buraya geldiğimiz zaman buradaki başlıklar üzerinden bakın Financial Requirements'ı hemen bulmuş olduk. Tüm bu başlıkları okuma ihtiyacımız olmaksızın gene bir scanning ve skimming yöntemiyle bizim için ilgili olan alana ne kadar hızlı ilerlemiş olduk. Dolayısıyla hemen buradan Financial Requirements'a giriyoruz. Bakınız, tıkladığımız zaman artık scanning ve skimming aşamasını tamamladık. Ne yapacağız? Active Reading'e geçeceğiz. Active Reading içerisinde bakınız burada bir takım rakamlar bizi karşılıyor durumda. Ve ne diyor işte? 12 aydan bir 12 aylık bir süreç içerisinde ve 1270 poundluk bir değer gibi olması gerektiği gibi veriler karşımıza çıkıyor. Bunu detaylı okuduğumuzda, tek tek cümle cümle okuduğumuzda, şimdi dersimizle ilgili olarak olmadığından çok fazla zaman kaybetmeyeceğiz. Ama erişmiş oluyoruz. Ya da derdimiz İngilizce ise bakın buradan English Language Requirements'a bakabiliriz. Arkadaşlar işte ne demiş? Startup vizesi için level B2'yu gösteren, yani B2 seviyesinde sahip olduğumuzu gösteren bir dokümana ihtiyacımız olduğunu anlayabiliyoruz. Dolayısıyla biz bunun altında bir İngilizce bilgisine sahipsek veya bu finansal olarak bunu karşılayamayacaksak ilgilenmiyoruz veya bunları evet bende var dediğimizde devam ediyoruz. Bu şekilde değerlendirip düşünebiliriz değerli arkadaşlar. Detailed Reading'e geldiğimizde ise gene dediğimiz gibi o finansal kısma ilerlemiş oluyoruz. Az önce yaptığımız gibi bunun örneğini görmüş olduk. Evet. Bir sonraki ve belki de iş hayatında sıklıkla başvurulan yöntem ise speed reading'tir. Yani hızlı okuma tekniği. Çünkü para zamandır, işte time is money falan gibi biliyorsunuz sözleri duymuşsunuzdur. İş hayatı içerisinde de, iletişim kanalları içerisinde de verinin en hızlı şekilde gitmesi, en hızlı şekilde gelmesi de asıl olan konulardan bir tanesidir iş İngilizcesi içerisinde. Bunun olabilmesi için de hızlı okuma tekniği önemli bir rol oynar. Peki burada temel noktalar nelerdir? Nelere dikkat etmek gerekir? Bunlara bakacağız. Ama mevcut tekniklerin zaten bunu destekliyor olduğunu baştan söyleyelim. Yani scanning yaptığımızda, skimming yaptığımızda aslında bizim için gerekli olmayan kısımları eleyerek zaten birçok zaman kazanmış oluyoruz. Peki scanning ve skimming'de aslında temel bir kesme işlemi yapıyoruz. Doğrudan %100 bizimle ilgili olan alanlara gidemiyoruz. Bunu yapamadığımız için hala elimizde blok halinde bazı kısımlar kalmış oluyor. İşte bunları da baştan aşağı okumak ve dikkatli, işte aktif ve detailed reading halinde okumak çok zaman alabileceğinden, eğer bir de metin uzunsa burada speed reading okumasına başvurabiliriz değerli arkadaşlar. Burada metni anlamayı kaybetmeden, yani speed reading'in özelliği şudur. Skimming'de ve scanning'de birçok veri kaybederiz. Ana verilere odaklanır, ihtiyacımız olanı hızlı bir şekilde alır çıkarız ama inanılmaz bir veri kaybı vardır. Active Reading ve Detailed Reading'de ise veri kaybı olmaksızın tamamen metnin tamamına odaklandığımız bir yapı vardır. Birincisi bize zaman kazandırır, ikincisi zaman kaybettirse de veri kalitesini arttırır. İşte bu ikisini buluşturabildiğimiz, bu dört tekniği buluşturabildiğimiz yöntem ise Speed Reading tekniğidir. Burada hassas olan ya da ana amaç, ana olay metni anlamayı kaybetmeden, metnin anlamından bir şeyler yitirmeden okuma hızımızı arttırmaya çalışıyoruz. Oldukça zor ve oldukça pratik gerektiren bir yöntemdir. Herkese her koşulda uygun değildir. Bunu biraz zamana, biraz tecrübeye, biraz pratiğe bağlıdır. Ama işin ana hususları nelerdir?
Bunlara bakabiliriz. Birincisi, her harfa odaklanmadan kelimeleri belirlemeliyiz. Yani her bir kelimeyi böyle hece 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 fonem fonem okumaktansa kelimeyi kelimeyi görmeye çalışın. Kelimeyi kelimeyi. Örneğin şuradaki ilk kelimemize bakalım. Here diye işte here falan diye okumaya çalışmayacağız. Onu bir here kelimesini, yani here diye Türkçe'de yazılan kelimeyi bütün olarak görüp doğrudan okumaya çalışmadan here diye okuyacağız. You diye okumaya çalışıp you diye çevirmektense you diye doğrudan okuyacağız. Bilmiyorum hiç gördünüz mü? Çocuğu olanlar falan varsa bilecektir ya da kardeşi vesaire. Ya da herhangi bir şekilde tanık olanlar. Çocuklar ilkokula başladığında birinci sınıfta özellikle ilk defa okumayı söktüklerinde şöyle söylerler. Sa, a, am, su, un. Samsun diye de bitiştirir. Onlar çünkü önce fonemleri, harfleri görüyorlar. Daha sonra kelimeyi görüyorlar. İşte biraz da bu hecelemeyi bırakıp doğrudan kelime kelime okumaya geçmek gerekiyor. Bu da çalışma yapmalıyız arkadaşlar. Gözlerimizi oldukça alıştırmalıyız. Alacağız elimize metinler. Kelimeye bakacağız. Ve ben bunu tek tek okumaya çalışacağım. İşte you, simply, try, to, improve, your reading. Bunun pratiklerini yapacağız. 3 dakika, 5 dakika, 10 dakika fırsat bulabildikçe haftada 3 kere, 5 kere okuma teknikleri çalışması yapmamız gerekiyor. Okuma pratikleri. Anlamaya çalışmadan bakın. Anlamaya çalışmadan okuma pratikleri yapın. Anlayarak okumaya çalışırsanız işte harfleri, kelimeleri daha detaylı görmeye başlıyorsunuz. Bir de onun cümle içindeki yerini düşünmeye başlıyorsunuz. Okuma yetilerinizi tam olarak destekleyemiyorsunuz. Speed reading tekniğinde anlamaya çalışmadan, ilk etapta anlamaya çalışmadan sadece kelimeyi düşünerek, kelimeyi doğru okumaya düşünerek lütfen pratikler yapın. İlk etapta bunu yapın. The main aspects of speed reading are identifying words without focusing on each letter, not to sounding out all words. Bu şekilde anlam yüklemeden, çünkü anlam yüklediğimizde şöyle dememiz lazım. Bazı kelimeleri yutmamız lazım İngilizce'de. Bazı kelimeleri biraz daha açmamız lazım. Skimming small sections mesela. Dolayısıyla bazı şeylerin üstünde durup bazı şeyleri atmamız lazım. Mesela it is quite difficult diyeceğimiz yer it's quite difficult diyeceğiz. Çünkü oradaki is atlanan, hızlı söylenen bir şeydir. Buna odaklanmayacağız. Bunu yapmaya çalışmayacağız ilk etapta. Her bir kelimeye aynı ağırlığı vererek, yani it is quite difficult and requires. Mesela and'i hızlı bir şekilde aldı. Difficult and requires diye and'i and bile demeyiz. And deyip geçeriz. Bunu bile yapmayacağız. Daha odaklanmış, daha tek tek her birini düşünür şekilde yapacağız. Bunu yaptığımızda inanın speak reading'iniz desteklenmiş olacak. Haftada birkaç kere birkaç dakika bunu yaptığınızda birkaç hafta sonunda, özellikle birkaç ay sonunda gelişiminizi siz de göreceksiniz. Daha sonra artık bu konuda kelimeleri görme noktasında yeterince geliştiğimizi düşündükten sonra artık dinleyeceğiz.
Okumadan ziyade dinleyeceğiz. Şunu anlamaya çalışacağız. Karşı taraf hangi kelimeleri yutuyor? Am is are'lar ne kadar yutuluyor? Fiil ne kadar yutuluyor? Nesne üstünde ne kadar duruyor? Hangi harfe ne kadar basıyor? Çünkü reading mesela. Reading değil. Reading. Hangisini siliyor? Hangisinin üstünde duruyor? Bunu da anlamak için bol bol listening yapıp ama listening'i nasıl yapacağız? Önümüzdeki metni takip ederek. Metinin transkripti, yazılı hali önümüzde olacak ve bunu dinleyeceğiz. Daha sonra bir kere dinledikten sonra o metni aynı şekilde okumaya çalışacağız. Sesimizi kaydedeceğiz. İkisini birden açacağız. Yani orijinal okumayla, orijinal ana dili yani bir native'in okumasıyla kendi okumamızı karşılaştıracağız. Ben hangi yere vurgu yapmam gerekirken yapmamışım. Hangi yerden hızlı geçmişim, hangi yerde yavaş kalmışım. Bunları tek tek ayarlayacağız, balans edeceğiz, tekrar ses kaydedeceğiz, tekrar ses kaydedeceğiz, tekrar karşılaştıracağız, tekrar kaydedeceğiz. Ta ki bunlar eşleşene kadar. Hız olarak eşleşmeyebilir ama yapı olarak vurgu, işte durma, duraksama, başlama, gitme, gelme, yani şey olarak kelimelerin, cümlelerin, paragrafın okunması açısından matching, eşleşme sağlandığında artık bu da tamamdır demektir. Ondan sonra kelimenin pozisyonunu düşünmeye, anlamlı bir şekilde okumaya başlayabiliriz.